Cinsel pazar değeri hem kadınlar hem de erkekler için geçerli olan ve kaba tabirle cinsel anlamda ne kadar giderleri olduklarını gösteren argo bir tabirdir. Diğer bir deyişle cinsel pazar değeri bir kişinin karşı cins tarafından arzulanabilirliğinin ölçüsüdür. Bu değeri etki eden faktörler kadınlar ve erkekler için farklıdır. Erkek cinsel pazar değeri erkeğin gelirinin, statüsünün, tipinin, bedensel olarak ne kadar formda olduğunun ve kişiliğinin, özellikle özgüven ve hırsının belirlediği bir değerdir. Bütün alfa erkeklerin cinsel pazar değeri yüksektir. Beta erkeklerin cinsel pazar değeri ise düşüktür. Ama erkeklerde cinsel pazar değerini etkileyen faktörlerin çoğu erkekler tarafından kazanılabilir değerlerdir. Ve bu nedenle potansiyel olarak her beta kendini bir alfaya dönüştürebilir. Daha da iyisi bu özelliklerden en baskın olan kişilik oldukça esnek ve gelişime açık bir şeydir. Kadınlarda cinsel pazar değeri ise büyük oranda kadının fiziksel güzelliği, fiziksel olarak formda oluşu tarafından belirlenir. Yani erkeklerin cinsel arzusu kadının eğitimi, kariyeri, kişiliği ve geliri gibi değerlerden çok daha az etkilenir. Her ne kadar yanlış yorumlanan feminizm tarafından beyni yıkanmış kişiler aksini iddia etse de evrimce şekillenen D N A bazlı temel içgüdülerin geçerli olduğu cinsel dünyada durum bundan ibarettir. Unutmayın, cinsel pazar değeri bir kişinin karşı cins gözündeki arzulanabilirlik değeridir. Ve yine unutmayın ki cinsel pazar değeri konusunda söz konusu olan kişinin karakteristik değeri değil, cinsel arzulanabilirlik değeridir. Ciğeri beş par etmez, kötü karakterli bir kadın ya da adamın cinsel pazar değeri doruklarda olabilir. Ama bu onu kişilik olarak değerli kılmaz. Ve cinsel pazar değeri çok düşük ama kişilik değeri çok yüksek bir insana eşit hale getirmez. Cinsel çekicilik insan ilişkilerinin temel taşlarından biridir ve kadınlarla erkekler arasındaki bu dinamik birçok farklı faktöre dayanır. İşte sizlere kadınların erkekleri nasıl arzuladığı ve erkeklerin kadınların neyini beğendiği konusunda bir açıklama. Öncelikle kadınların erkekleri arzulamasının anahtarından bahsedelim. bir. Özgüven ve kendine saygı. Kadınlar özgüveni yüksek ve kendine saygılı olan erkekleri çekici bulma eğilimindedirler. Kendi değerini bilen bir erkek kadınlar üzerinde olumlu bir etki bırakır. iki. İyi iletişim becerileri. Kadınlar iyi bir dinleyici ve anlayışlı bir erkekten hoşlanırlar. İyi iletişim kurabilen biri duygusal bağın güçlenmesine yardımcı olur. üç. Espri anlayışı. Mizah, kadınlar için çekiciliği arttıran önemli bir faktördür. Akıllıca yapılan espriler kadınları etkilemenin yollarından biridir. dört. Empati ve duyarlılık. Kadınlar duygusal olarak anlayışlı ve hassas erkekleri beğenirler. Karşısındaki kişinin duygularını anlayabilen bir erkek, kadının kendini özel hissetmesini sağlar.
beş. Tutkulu ve ilgi çekici olmak. Bir erkeğin tutkulu olduğunu ve ilgi çekici hobileri olduğunu görmek kadınların dikkatini çeker. Kendi tutkularını paylaşabilen ve ilgi çekici konuları konuşabilen erkekler her daim caziptir. Şimdi gelelim erkeklerin kadınları beğenme dinamiklerine. bir. Fiziksel çekicilik. Daha önce de belirttiğimiz gibi en önemli kriter budur. Erkekler ilk olarak kadınların fiziğine bakar. Elbette ki kalça, göğüsler ve nihayetinde yüzlerine. Ayrıca sağlıklı bir yaşam tarzına sahip, bakımlı ve kendine dikkat eden kadınlar erkekler için her zaman daha caziptir. iki. Kendine güven. Kendine güvenen kadınlar erkekler üzerinde büyüleyici bir etki bırakır. Kendi görünümleri ve yetenekleri konusunda emin olan kadınlar erkeklerin dikkatini çeker. üç. İçsel güzellik ve zeka. Erkekler için öncelik dış güzellik olsa da iç güzellik ve zeka da önemlidir. Çok seksi olabilirsiniz ama aptalsanız o erkekle ilişkiniz bir yerde noktalanır. Derin düşüncelere sahip, ilgi çekici ve entelektüel konularda konuşabilen kadınlar erkeklerin her zaman ilgisini çeker. dört. Mizah ve eğlence. Erkekler kadınların mizahi yeteneklerini ve eğlenceli kişiliklerini beğenir. Birlikte vakit geçirirken eğlenmek, ilişkinin daha keyifli hale gelmesini sağlar. beş. Bağımsızlık ve kendine yeterlilik. Kadınların kendi hayatlarına sahip olmaları ve bağımsızlık göstermeleri erkekler için çekici bir özelliktir. Bir kadının kendi başına mutlu ve başarılı olabileceğini görmek herkesin ilgisini çeker. Sonuç olarak kadınların ve erkeklerin birbirini çekici bulma dinamikleri karmaşık ve kişisel farklılıklara dayanır. Her birey kendine özgüdür ve çekicilik algısı da farklılık gösterebilir. Ancak özgüven, iyi iletişim, empati, mizah ve içsel değerler her iki cins için de çekicilik faktörlerini oluşturur.